Yok ya, hep kapamaya gerek yok. Doglara göre karşı her daim önlemimizi almış bulunmaktayız. Adama dog bak, buna demedim ben dog. Beni ghostlayan doglara diyorum ben. Miyatım üşüdü abi, bu oyun pentat. 50 Turkish Liras demiş. İnşallah bir penta atsak zaten neler neler gelecekti. Aslanım gerisini yani ben söylemeyeyim sana. Bir penta atsam Dubai'ye taşınacağız. Devam. Artı 30 eksi bir ne? Eksi 30 artı 5 mi? What? İban'a at, ben sana bir miktar para yollayayım kardeşim. Nasıl fikir? Ha, İban'a at, ben sana biraz dolar yollayayım. Lavuk. Yok öyle sakin makin. Yok öyle sakin makin. Aslan. Ne sakin ya? Sakin olacaksak bu oyunda ne işimiz var lan bizim? Huyarto. Yedi bas. Hop. Oy, şu farm alıştı ki klasik. Bir bende bir Faker'da ya. Varsa ötesi buyursun gelsin kardeşim. Ufuk'um hoş geldin. Aleykümselam, özleştik bir tık. Aleykümselam beyler. Gayet güzel. Hop. Zong. Tamam, flash'e flash. Şayet beni ghostluyorsan. Kazik. Neyse bir şey. Aleykümselam Regi. Aleykümselam. 3040 dakika uyanmış gibisin. Devam yatmış abi. Green screen olayı ne oldu demiş. Onlar bir tık şeye geçti. Bekleme salonuna. Ne yapıyor la bu? Hayırdır? O Q'yu tutturdum mu ben? Tamam. Beyler bir saniye. Şimdi gergin dakikalar olacak burada. Ondan dolayı. Lan. Ay, güzel attı duvarı. Duvarı güzel attı yok. Sonra double K, double, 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 double K. Green screen'i bir konuşacağız şimdi, bekleyin. Gir içine, hop. Derhal. Attırma şimdi öğlen öğlen. Lan Eser Yener 131 kilodan 120 olmuş bir ayda, hedefi 10 110 kilo. Vay be. Açıklamış mı sırrını? Var mı sır? Sırrını açıkladıysa biz de her an başlayalım yani. Hop, öldük galiba. Sıkıntı yok. Ay doglar. Dog. Dog sektirmiyor bizi. Var mı sır? Az yiyin çok sıçın. <laughs> Dog istilası. Köpekler sarmış ya bu League of Legends'ı. Aman oğlum. Gelen Zeyko dikkat koçum.
Zonk. Asıl oğlum onunla kulakçıktan devam. Oy, Nohutlu PK movie tarzı. Ver oğlum burayı ben sana aynen oy. Daha kimse durduramaz beni işte şimdi. Şimdi adamlar babalara gelen, hadi bakalım buyur buradan yak. Varsa bu Orianna'yı benden daha iyi oynadığını iddia eden buyursun gelsin çıksın karşıma. Nerede Dog burada adam Dog. Dog burada adam. Varsa daha iyisini iddia edersin çıksın karşıma. Atalım vs. Var mı delikanlı? Delikanlı aranıyor. Ulan Dopa'ya çağırdım geçen gün vs herif abi dedi. Sen beni 5 yıl önce kesmiştin, ben hala daha o şeydeyim. Kusura bakma gelemem vs diye mesaj attı bana. Aynen vs dedim parayla olur bu arada çiftçi. Aferin para önden ben diyenler önden parayı yollasın bakalım. Önden mangır bir yollansın duruma göre. Nerede Dog? Dog'u göremiyoruz. Ulan. Ay öleceğim galiba. Gayet güzel. Sen misin bana ultadan? Dog! <laughs> Yayıncı görünce <laughs> harbiden. Yayıncı görünce ben The Dog Master. Babanın şeysi. Bana eskiden The Dog Master derlerdi. Asıl o şimdi. Ölmedim. Ne oldu lan ona? <laughs> Dog altına sıçtı yanlışlıkla. Devam. Lan. Ay. Asikome. Hop. Aa, hayırdır lan? Hayırdır lan? O güzel Phantom'le. O ne lan? What? Malphite geldi şuradan. Malphite gelmeden kuleyi alır mıyız? Devam. Ne oldu lan Sion? Ağzın yüzün büzülmüş gibi gibi. Şu Blue'yu alıp ardından Morel alıp çok sağlam olacağız. Bunu yapabilir miyiz bakalım. Bakalım o süre zarfında oğlum oyun da eşit ha öyle. Aşırı önde de değiliz ha. Oğlum Jhin yan yana durmayalım oğlum. Oğlum yan yana durmayalım. Şunu alın başımdan. Salak geri zekalı. Mal. Gel Malphite daha iyi ulti atar. Bakalım bu oyunun kaderini kim değiştirecek? Ben mi yoksa Kha'Zix'in mother'ı mı? Bakacağız hep beraber. Al bunu, al bunu içeriye. Oyun eşit ha. Bu sıralar sodalara sardım. İçmediğim türden soda kalmadı. Yani istediğiniz şeyi sorabilirsiniz soda hakkında. Abi soda hakkındaki soruları alayım. Soda hakkındaki soruları alayım. Soda oğlum işte. Soda dili ve <laughs> edebiyatı devam. Saygı sodanın içindekiler mineral, su ve asit düzenleyici. Bu kadar bitti. Biraz da limon konsantresi. Limonlu soda içiyorsan eğer. Bak Kızılay ne böyle premiumlar var tamam, premiumlardan içtim. Yok Uludağ premium yok. Markası ne? San Pellegrino. Ondan sonra bir tane daha vardı. Perrier aynen. Bu üçünü denedim. Üçü de aynı rezaletlikte. Sadece bir tık daha böyle asiti az gibi. Perrier biraz daha değişik diğerlerinden. Ama en iyisi Uludağ Premium bence. Ve normal sodalar çok asitli geliyorsa Uludağ Premium Exclusive denenebilir selamlar kardeşim. Beypazarı, Kınık, Kızılay, ondan sonra Sırma. Bak Sırma bir tık daha hafif. Bunlar aynı klasmanda çocuklar, unutmayın. Yani bunlar en ucuzu hangisiyse onu alın diye tavsiye edebilirim. Hadi bir fight yapalım ya. Ay! Gelenzi. Ne yapıyorsun lan? Devam. O kimden yanımda dolaşan? Güzel. Lan beni tuttu. Koş oğlum. Gayet güzel, gayet güzel. Ne oldu şimdi? Olay nedir? O modele marka referans. Bizim adam kaçıyor hala. Oha, o fight'a bak. Top lane'e uzamış fight. Devam. Fight top lane'e uzamış. Aldık burayı, gayet güzel. Heh, sonunu alalım suyun. Hop. W. Ya sen hayırdır ya. Hayır. Zonk. Devam. Koş oğlum. Bak bu build Riot tarafından yasaklanmış bir build bu arada. Tamam mı? Riot tarafından yasaklanmış bir build. Ona göre aklınızda bulunsun. Sakın ola evde denemeyin. Riot bu build'ı yasakladı. Bir kereye mahsus ben hani siz görün diye yapacağım bakalım. Bir defaya mahsus çocuklar. Siz görün diye sırf. Az sikome. Lan Kha'Zix'e mi varmış orada? <laughs> Drake'i aldık mı? Tamam, güzel güzel güzel.
Oğlum adamlar baron aldı ya kurban. Oğlum bu build'ı kim yaptırdı bana ya? Devam. Daha baksana middeki tavrım duruyor oğlum. Ben de çok tankım lan. Hop. Gayet güzel bir refleks. Build'ın rezaletliği kesiyorsun. Takım. Zonk. Gayet güzel. Ne yapıyorsun lan? Hasar amaçlı. Hasar amaçlı. Asıl gelsin. Asıl. Aha. O ne lan? Ya yine Jhin'le ultim yedik ya. Malphite hiç görmedim ya. Kazo oğlum. Sinirlenme oğlum Kazo. Dog sinirlendi. Dog kızdı. Ulan ben niye Jhin'in yerine doğamıyorum? Hadi ya. Lan piç çıkar artık beni buradan. Tamam her şey bitmiş değil ha. Her şey bitmiş değil. Her şey bitmiş değil halen. Flash'ımız geldi güzel. Blue'umuzu alıyoruz ki. Osikome dog geldi yine. Oğlum önüne baksanıza. Dog aşağı yatırdı bizi. <laughs> Sıçtı aynen, flash atsam belki keserdim de fight'a saklayayım dedim ya. Derken trollman 100 bit yoksa comeback mi geliyor demiş. Bakacağız bakacağız. Takım toplan, safları sıkılaştır. Takip. Toplanıyorsun, safları sıkılaştırıyorsun. Oğlum bu ne? Malphite'ın ulti var mı? Safları sıkı tut. Bir biz oynuyoruz zaten bu oyunu anladın yerinde. Bir ben oynuyorum zaten bu oyun. Böyle bakıyorum Malphite bana. Ultimi atsam. Fight boyunca böyle açmış gözünü bana. Ultim var. Derken hayır.